Nefsin oyunları ve kalp selameti. İnsandaki bozulma da düzelme de kalpte başlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Şunu iyi biliniz ki cesette bir et parçası vardır. O sıhhatli olunca beden de sıhhatli olur, o bozulunca beden de bozulur. İşte o kalptir." Hadisleriyle kalbin önemine dikkat çeker. Nasıl ki maddî kalbin ritmi, ahengi ve sıhhati bütün bedeni etkiliyorsa, manevî kalp de bunun gibidir. O temiz ve sıhhatli olursa, manevi ve ruhi hayatımız sağlam, Allah'la münasebetimiz de güçlü olur. Aynı şekilde kalpte başlayan bir bozulma ve deformasyon, manevi ve ahlaki hayatımızı da bozar. Kalp kadar hızlı değişen ve başkalaşan başka bir organ yoktur. Kalbe kalp denmesinin sebebi de budur. Zira Arapçada kalp kelimesinin kökü olan kalebe fiili, bir şeyi değiştirmek, döndürmek, çevirmek, ters yüz etmek gibi anlamlara gelir. Kalbin iyiliklere yönelmesi de, kötülüklere yönelmesi de çok kolaydır. Bu sebeple Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem en çok yaptığı dualardan biri şudur: Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Keza Kur'an-ı Kerim'de de bize şu dua talim edilir: Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Ey Kerim Rabbimiz! Bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi saptırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Bu kadar dönme ve başkalaşma potansiyeline sahip olan kalbin, din ve imanda, hak ve hakikatte sabit kadem olmasını, ibadet-ü taate yönelmesini istemek gerçekten önemlidir. Farsçada dil kelimesinin bir manası da kalptir. Edebiyatımızda bu anlamda çok kullanılır. Mesela, dil beyti hüdadır anı pak eyle sivadan derken kalp kastedilir. Esasen insanın konuşmasına akseden sözler, kalpte gizli olan manaların yansımalarıdır. Dilin vazifesi kalbe tercüman olmaktır. Bu sebeple bir insanın diline bakarak onun kalbi hakkında şöyle böyle fikir sahibi olabilirsiniz. Üslubun nezaheti kalbin temizliğini gösterdiği gibi, kabalık ve huşuneti de kalbin fesadına delalet eder. Dahası kalpte başlayan bozulmanın zihne de etki edeceğini, düşünce ve fikirlerini belirleyeceğini söylemek de mümkündür. Kalpleri kararan veya ölen insanlar, düşünce planında da iflas eder, mantık ve muhakeme felci yaşarlar. Cenab-ı Hakk'ın bizimle olan münasebeti de kalbin onunla irtibatına ve derinliğine göre olacaktır.
Bu sebeple şayet bir kısım felaketlere maruz kalıyorsak, işlerimiz sarpa sarıyorsa, birileri tepemize biniyorsa, kısaca bir şeyler kötü gidiyorsa, kontrol etmemiz gereken ilk şey Allah'la münasebetimiz olmalıdır. Acaba ortaya çıkan güzellikleri nefsimize mi mal ettik? Acaba bulunduğumuz konumun hakkını veremedik mi? Acaba ihlas ve samimiyetimizi koruyamadık mı? Acaba Rabbimize karşı göstermemiz gereken vefa ve sadakatte kusur mu ettik? Acaba bir beyti huda olan kalbimizi dünyevi alakalar mı kapladı? Allah bugüne kadar liyakatlerimizin çok üzerinde aşkın lütuflarda bulundu. Şayet bunların devam ve temadi etmesini istiyorsak, Allah'la kalbi alakamızı güçlü tutmalıyız. Siz kendinizden emin misiniz? Şundan emin olmalıyız ki, Allah kendi dost dairesi içinde bulunanları hiçbir zaman zayi etmemiştir. Bilindiği üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Mekkeli müşriklerin kendisine verdikleri eza ve cefa karşısında ağlayan kızı Hazreti Fatıma'ya şöyle mukabelede bulunmuştur: Ağlama, Allah senin babanı zayi etmeyecektir. Çünkü o kendinden, kendi vefa ve sadakatinden emindi. Sağlam bir yerde durduğuna inanıyordu. Öylesiye yaptığı peygamberlik vazifesi karşısında hiçbir bedel beklentisine girmemişti. İşte önemli olan da budur. Eğer siz de samimiyetinizden, adanmışlığınızdan eminseniz endişe etmenize gerek yoktur. Fakat işin içine kendi arzularınızı, şahsi beklentilerinizi, indiği hesaplarınızı, cismani ve bedeni duygularınızı karıştırıyorsanız, yaptığınız hizmetleri kendinize anlatma ve öne çıkarma adına bir basamak haline getiriyorsanız, makam, mansıp, paye, alkış, takdir, görünme gibi mülazalarınız işin içine giriyorsa, işte asıl endişe etmeniz gereken durum budur. Şunu unutmamalısınız ki, peygamber yolunda yapılan işlerin en küçük bir kirliliğe tahammülü yoktur. Bir damla pis şey onun içine karışacak olsa kirletir. Adanmışlar değil kendi ülkelerini, dünyayı kurtarma pahasına bile olsa dünyevi mülahazalara girmemeli, kalplerini bu gibi şeylerle kirletmemelidirler. En büyük dinamikleri adanmışlık ve beklentisizlik olan insanlar, bu değerlerini dünyaya ait bayağı şeyler karşısında feda etmemelidirler. İtibarlarına laf getirecek hiçbir adım atmamalıdırlar. Hizmet için çıktıkları yolda işin içine kendi çıkarlarını karıştırmamalı, yaptıkları güzel işleri çıkar çarkına bağlamamalıdırlar.
İnsanlığa hizmet etme yolunda nasıl hareket edilmesi gerektiğini bize gösteren kimseler nebilerdir. Nebilerin ve onların sadık temsilcileri olan sıddıkların yol ve yöntemi önümüzdedir. Bunun dışındaki yollara yolsuzluk denir. O ana caddenin dışına çıkan insan hiç farkına varmadan 50 türlü yolsuzluğun içine girebilir. Ve yolsuzluk insanı bir yerde güldürse bile onun karşısına çıkaracağı şeylerle bir gün öyle bir ağlatır ki, bunlarla karşılaşacağıma keşke ölüp gitseydim de toprak olsaydım dedirtir. Keşke şu meret dünyayı dünyaya bakan cihetiyle unutabilseydik. Unutmayanlar kendilerine yazık ettiler, milletin canına okudular. Dünyalık şeyler gelip geçicidir. Kalıcı olan ise imandır, salih amellerdir. Ayetin ifadesiyle ahirette insana fayda sağlayacak tek şey kalbi selimdir. İnsan yaptığı salih amellerin bu dünyada karşılığını görmeyi düşünmemeli. Gördüğü takdirde samimiyet ve ihlasının zedelenmesinden endişe etmeli. O bütün hesaplarını Allah'a bağlı götürmeli. Ayet, Allah kuluna yetmez mi buyuruyor. Evet, Allah bize yeter. Niye gözümüzü başka şeylere dikiyoruz? Bu, dünyaya ait imkanları değerlendirmeme demek değildir. Fakat dünyaya ait her neyle iştigal edersek edelim, hepsinde mülahazalarımızı gözden geçirmeli ve hep rızayı ilahi peşinde olmalıyız. Allah'ın hoşnutluğu bulunmayan işleri yapmaktan Allah'a sığınmalıyız. Şunu unutmamak gerekir ki, şayet bir gün dönen çarklarınız zarar görür veya durursa, Allah'ın razı olmadığı şeylere vize verdiğinizden durur. Yaşatma davası. Bizim davamız, yaşatma uğruna yaşamayı terk etme davasıdır. Şayet Allah bir topluma yeniden neşv-ü nema gücü verecek, onlara yeni bir diriliş nasip edecekse, varsın bizi de bu yolda gübre olarak kullansın. Başkaları için tastamam var olabilmek, büyük ölçüde kendinden sıyrılmaya bağlıdır. Belli menfaatlere, belli çıkarlara bağlı olarak hizmet eden, dünya peşinde koşan insanların samimi olarak insanlığa hizmet ettikleri katiyen düşünülemez. Adanmışlar hangi işe talip olursa olsunlar, yaptıkları işi dünyevi bir geri dönüşe bağlamamalıdırlar. Onlar iğne gibi olmalı, kendileri üryan kalsa da sürekli başkalarının yırtığını dikmeye çalışmalılar. Veya mum misali, kendileri yanma pahasına başkaları için ışık kaynağı olmalıdırlar. Şunun iyi bilinmesi gerekir ki, öbür alemin zenginliklerine nail olmak, bu alemde cismani ve nefsani olan şeylerin elin tersiyle itilmesine bağlıdır. Bu alemde kullandığımız nimetler, zevkler, lezzetler bir yönüyle öbür alemde size verilecek olan nimetlerin tüketilmesi demektir. Kur'an-ı Kerim'in şu ayeti buna işaret eder.
اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ ف۪ي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا. Bütün zevklerinizi dünya hayatınızda kullanıp tükettiniz, onlarla safa sürdünüz. Allah bazılarının rızkını genişletebilir, onlara farklı imkanlar bahşedebilir. Fakat insan böyle bir durumda bile hayat standartlarını değiştirmemeli, dünyada bir misafir olduğunu unutmamalı, her şeyi burada yiyip bitirmemelidir. Büyükler büyüklükleri ölçüsünde buna dikkat etmiş, çok sade ve müstağni bir hayat yaşamışlardır. İlle de örnek arıyorsanız, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hayatı seniyelerine bakın. O ne peygamberlikten önce ne peygamberliğe adım attığı dönemde ne de ganimetlerin ayağının ucuna kadar geldiği dönemde çizgisini hiç değiştirmemiştir. Onun sadık temsilcilerinin tavrı da aynı olmuştur. İşte bu istiğna kahramanlarıdır ki, çevrelerinde ciddi bir güven atmosferi oluşturmuş ve inandırıcı olmuşlardır. Peygamber yolunu takip etmeyenlerin, sahabe gibi yaşamayanların onların davasını temsil edebilmeleri mümkün değildir. Bunlar dünyada veya ahirette mutlaka tedip göreceklerdir. Evet, bizim mesleğimiz sahabe mesleğidir. Örnek alacağımız insanlar da onlar olmalıdır. Başkaları bizi ilgilendirmez. Herkes kendi düşüncelerinin ve yaşantısının hesabını Allah'a kendisi verecektir. Biz kendimize bakmalıyız. Dünyanın bütün cazibedar güzelliklerini insanların önüne serdiği, avcının 3-5 tane ile kuşları ağa düşürmesi gibi dünyanın da göz kamaştırıcı güzellikleriyle taliplerini ağa düşürdüğü bir dönemde Allah davasına omuz vermiş adanmışların kararlı durması ve sabit kadem olması gerekir. Onlar imkanlarının kıt olduğu zamanlarda nasıl yaşamışlarsa, dünyanın kendilerine gülmeye başladığı demlerde de aynı tavırlarını korumak zorundadırlar. Dilerim bu ruh ve mana arkadan gelen nesiller tarafından tam temsil edilir. Dünya onların başını döndürmez, bakışlarını bulandırmaz. Mala mülke esir olmazlar. Kendilerini dünya metaına ipotek etmezler. Arkadan gelecek nesiller tarafından tel'ine sebep olabilecek şekilde davranmazlar. Bilakis ortaya koydukları müstakim hayatları ve hayırlı hizmetleri sayesinde arkadan gelenlere bir yadı cemil bırakırlar. İnsanlığa hizmete kendini adamış insanların arkada kalıcı eserler bırakabilmelerinin yolu peygamber yolundan ayrılmamalarıdır. Yoksa Harun olarak yola çıkıp daha sonra Karunlaşan kimseler bir gün hazineleriyle birlikte yerin dibine batırılır ve lanet ile anılırlar.
Bir kalpte iki muhabbet olmaz. Kaymaların çok yaşandığı bir yerde, yere dikkatli basmadıkları takdirde, hiç kaymayacak kimseler bile kaymaya maruz kalabilirler. Dolayısıyla herkesin dünya peşinde koştuğu, zevk-ü safa sürmek için yaşadığı, elde ettiği imkanları kendi çıkarları adına kullandığı bir dönemde çok daha hassas ve temkinli yaşamak zorundayız. Herkesin kaydığı, herkesin bir şeyler aparıp kopardığı, herkesin harıl harıl makam ve mansıp peşinde koştuğu bir dünyada dikkatli yaşamazsanız, siz de bu tür olumsuz duygu ve düşüncelerin radyoaktif tesirinde kalabilirsiniz. Daha da kötüsü onların yaşamlarını normal görerek siz de onlar gibi olmayı mahsursuz sayabilirsiniz ki işte bu bizim için büyük bir felaket olur. Şunun iyi bilinmesi gerekir ki ahirette herkes kendi amel, davranış ve düşünceleriyle baş başa kalacak, buna göre muamele görecektir. Evet, hemen her gün türlü hile ve hudalarla karşınıza çıkacak, olmayacak şeyleri size güzel gösterecek, bunlarla sizin başınızı döndürecek ve sizi arkasından sürükleyecek nefsin elinden kurtulmak hiç de kolay değildir. Her defasında onun manevralarından sıyrılma adına alternatif yollar geliştirmeniz gerekir. Bu yüzden çok büyük veliler dahi sürekli nefsi emmareden şikayet etmişlerdir. Çünkü o, şeytanın sürekli insana müdahale etme ve ona vesvese vermekte kullandığı bir mekanizmadır. Şeytan, bu mekanizmayı işletmek suretiyle insan üzerinde tesir icra eder. İşte şeytan ve nefsin ortaklaşa oluşturdukları bu tesiri kırabilme adına insanın her gün mücadele etmesi ve nefsini arındırmaya çalışması gerekir. Allah için yapılan işlerin içine başka hiçbir şey karıştırmamak lazım. Allah'a karşı ortaya koyduğumuz bütün amellerimizi vicdanın kadirşinas terazilerinde tarttıktan, çok ciddi bir kalibrasyondan geçirdikten sonra ona sunmalıyız. İşin içine nefse ait bir kısım şerarelerin girip ubudiyet hayatımızı kirletmesine müsaade etmemeliyiz. Allah'ın rızasına uymayan her ne olursa olsun, onun başına bir daha belini doğrultamayacak şekilde bir balyoz indirmeliyiz. Kur'an'ın emri gereğince sürekli istikamet peşinde koşmalı, sırat-ı müstakimde kalmaya çalışmalıyız. Yoksa bir kere nefsi emarenin karanlık patikalarına girecek olursak, o kadar çok trafik kazası yaşarız ki iflahımız kesilir. Sonrasında ne kadar uğraşsak da bir kısım kırık ve çatlakları tamir edemeyebiliriz. İyisi mi en başından bu konuda çok kararlı duralım. Şayet biz bu konuda ciddi bir cehd ve gayret ortaya koyduktan sonra elimizde olmayan yine de işin içine bize ait bir kısım şeyler karışırsa Rabbimizin bunları bizim acz ve zaafımıza binaen af ve mağfiret buyuracağını ümit ederiz.
Ne var ki lakayt ve laubali tavırlar takınan ve her şeyin en mükemmelini yapıyormuş havasına giren insanlar için aynı hüsnü zanda bulunmak kolay değildir. Dünyevilik ile uhreviliğin tamamiyet içinde bir arada bulunması çok zordur. Halk deyimiyle iki karpuz bir koltukta taşınmaz. Bir kalpte iki muhabbet olmaz. Bu konuda insan kendini aldatabilir. Dinime hizmet ediyorum, milletime ve insanlığa yararlı işler yapıyorum düşüncesiyle kendini öne çıkarabilir. Kendi kaprisleri, kendi beklentileri işin içine girebilir. Her beklenti de insanın ruh dünyasına üşüşmüş bir güve gibidir. Er geç onu yer bitirir. Müslümanın sonunu düşmanlarının gücü değil, işte bu beklentileri hazırlar. Dünyaya ait her bir beklenti insanın elini kolunu bağlar. Allah'ın hür olarak yarattığı insan kendi eliyle kendini esir haline getirmiş olur. Dolayısıyla Allah muhafaza kazanma kuşağında kaybedebilir. Bu itibarladır ki hayatın farklı birimlerinde koşan arkadaşları manevi olarak sürekli beslemek gerekli. Onların kendi değerlerinden, ana mefkürelerinden kopmalarına, zaaflarının esiri haline gelmelerine, kalp ve kafalarını başka şeylere kaptırmalarına meydan verilmemeli. Tevehhüm-i ebediyetin, tuli emellerin, hücumat-ı sittede zikredilen zikredilmeyen daha başka arzu ve heveslerin onları esir almasına müsaade edilmemeli. En azından haftanın belirli günleri bir kuyunun başına geçip bu tatlı su kaynağından kovalarını doldurmaları sağlanmalıdır.